Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, ardından Telegram grubum et biricoinmidedi'ye üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Twitter, Telegram chat, web sayfamız ve kişisel Instagram sayfamda bu menüler içerisinde bulunmaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bunu daha öncesinde Telegram grubumda paylaşmıştım. YouTube'da paylaşmamıştım. Ama şu işlemleri yaparsak en azından şöyle bir altı dolar, sekiz dolar gibi bir rakam kazanabilirsiniz. Dediğim gibi videonun da sizin işinize yaraması için linklerinizi de yorum kısmında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu uygulamanın bilginiz olsun. Anlatacağım hepsini. Şimdi bu T T arkadaşlar, Thunder Token E R C yirmi tabanlı bir tokendir ve çoğu borsada da listeli aslında. Çok rahat bir şekilde satabilirsiniz. Cüzdan uygulamasını indirdikten sonra arkadaşlar tarayıcı kısmına girin, tamam mı? T T Mining kısmına gelin. T T Mining kısmına geldiğinizde arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir mining yapıyor. Bana her gün böyle T T kazandırıyor. Burada arkadaşlar bakın, claim dediğinizde aynı zamanda her günde size belli bir miktar ödül veriyor. Bazen veriyor, bazen vermiyor. Onun da bilgisini vereyim. Close diyorum. Görmüş olduğunuz üzere buradaki T T benim cüzdanıma yansıdı. Bu şekilde kazanılıyor. Aynı zamanda referral programı var arkadaşlar. Şuradaki share kısmından linkinizi arkadaşlar, e, dediğim gibi bu videonun altında yorumlar kısmına paylaşabilirsiniz. Ben çünkü link paylaşmayacağım. Paylaşmış olduğunuz linkle arkadaşlar şurada Bounty Hunter kısmı var. Burada bir görev veriyor size. E, altı tane referansınız olursa, siz de tabii bir iki tane de siz de bulursunuz. altı tane referansınız olursa bir de bir Twitter görevi var. Onu gerçekleştirir ve o tweetlemiş olduğunuz linki arkadaşlar buradaki kısma, buradaki kısma gönderirseniz birkaç gün içerisinde bin T T size ödül veriyor. Bu da güzel bir rakam. Hani en azından altı dolar bilemezsiniz. Bir karınız olur. Her günde dediğim gibi böyle küçük küçük şuradaki mining'den ekstradan da kazanç sağlayabilirsiniz. E, en azından hani bir destekte bulunmuş olur size bu video. Size küçük de olsa bir kazanç da bulunabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. T T dediğim gibi çoğu borsada aslında listeli. Bu cüzdanı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Buradan çıkış yapmak istiyorsanız da arkadaşlar gönder kısmına tıkladığınızda elinizde mevcut bulunan T T'yi E R C yirmi cüzdan adresinize gönderebilirsiniz. Borsaya göndermeyin. Öncelikle E R C yirmi cüzdan adresine gönderin. Oradan çıkış yaparsınız. Bilginiz olsun. E, borsayı denemedim açıkçası. Belki borsaya da çıkış yapabilir. İstiyorsanız böyle küçük bir rakam gönderip deneyebilirsiniz.
Bu şekilde arkadaşlar en azından bakın bin dört yüz tanesi sekiz nokta yedi yapıyor. bin beş yüz tanesi de beş altı dolar falan yapıyordur. En azından güzel bir kazanç sağlayabilirsiniz. Bakın şurada beş T T diyor. Bu mesela günlük de veriliyor bazen. Böyle günlük ödül de veriliyor. Bunları da kazanırsınız. En azından birazcık böyle rakamı yükselttiğiniz an en azından şöyle bir altı yedi dolar, sekiz dolar gibi bir rakam kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Thunder Token'in bulunmuş olduğu borsalar CoinMarketCap'te, CoinGecko'da arattırırsanız bulabilirsiniz. Kaydınız varsa Thunder Token'inizi oraya gönderirsiniz, paranızı çekersiniz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi video tamamıyla destek amaçlıdır. Bu uygulamanın, sadece tabii ki bu uygulamanın linkini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.